Bu projeyi biz e, şu anda Ar Ge aşamasında, şu anda dünyada bu ürünü hiç kimse yapmadı daha. yüz metrekare lüks bir ev. Bizim Zago modellerinin açılır versiyonu bu. Tamamen inşallah bittiğinde paylaşacağız. Bunu dünyanın her yerine sevk edebiliriz. Hem gemiyle hem karayoluyla gidebiliyor. Açıldığında yüz metrekare. Şimdi bu gördüğünüz model de açılır. Yani bu yüz kırk dört metrekare çift katlı yurt dışı için yaptığımız model. Bulgaristan'a gidecek bu ürün. Gördüğünüz gibi bütün imalatları burada fabrikanın içerisinde yapıyoruz. Özellikle arkadaşlar bize yani bu ürünler burada yapılmıyor. Siz de bir müşteri olarak birazdan yorumunuzu alacağız. Bu gördüğün çift katlı bak. iki katlı yüz kırk dört metrekare. Burada verandası da var. Arka tarafta merdiveni var. Bu şekilde ürünü yapıyoruz. Fatih gel. Müşterilerimizden de bahsedelim. Yılmaz Bey ve Cem Bey için biz şu anda yeni bir kapsül modeli yapıyoruz. Karaoke çalışması. Kaç metrekare?
Ee, bir altmışa bir yetmiş boyutlu.
Şu an Ar Ge'sini arkadaşlar yapmış, yaklaşık dört beş yıldır yazılım aşamasında bitirdiler. Biz inşallah adetli bir şekilde ürünü kapsül haline getireceğiz. Ee, bittiğinde bütün insanlarla zaten paylaşılacak.
Yani şey, bir an önce servisine gireceğiz.
Otel, otel firmaları,
Otel, A V M'ler, oyun salonları.
oyun salonları, A V M'ler, bu işi yeni firma kurmak isteyen, yeni bir iş sektöre atılmak isteyen arkadaşlar ulaşırlar. Ürün bittiğinde zaten paylaşacağız. Çok güzel. Türkiye'de yok. Dünyada var ama Türkiye'de o ürün yok. İnşallah en kısa zamanda da yapacağız.
Türkiye'de abi ben yapacağım.
Bu arada söyleyeceğim, özellikle Çin diye söylüyorlar. Fabrikamızı gördünüz değil mi abi? Şu an neredeyiz?
Ben şu an Çin'de değilim abi.
Ankara'dasın değil mi abi?
<laughs> Ankara'dayım.
Ama ben gurur duyuyorum abi. Bizi Çin'le kıyasladığın için e, ben mutlu oluyorum. Allah razı olsun abi. Teşekkür